Kıymetli konuklarımız, şimdi bir kitap efendim hediye törenimiz olacak. Bu törenimizi gerçekleştireceğiz. Bu arada bir yandan da sahnemizi de hazırlayacağız kitap törenimiz için. Burada kitap törenini gerçekleştirmek üzere de Sayın Şifan'ı sahneye davet ediyorum efendim bir kez daha. Ben sahneyi kendisine bırakacağım. Ardından da tüm hızıyla forumumuza devam edeceğiz. Çok kıymetli bir konuşmacımız daha olacak. Önemli bir forumu gerçekleştireceğiz. Buyurun lütfen. Stage is yours. Here. Thank you.
Sayın sunucumuzu Şafak Hanım, çok teşekkür ederiz. Şimdi kitap hediye törenine geçeceğiz. Türkiye'deki araştırmacılar, uzmanlara yardım etmek adına Çin çalışmaları üzerindeki deneyimimizi paylaşmak adına Yunus Emre Enstitüsü'ne İstinye Üniversitesi Kuşak ve Yol Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi'ne kitap hediyesi takdir edecek. Şimdi Sayın Şeref Ateş, Yunus Emre Enstitüsü Başkanı Sayın Profesör Doktor Şeref Ateş ve İstinye Üniversitesi KUYÇAM Müdürü Sayın Doçent Doktor Efe Can Gürcan sahneye davet ediyorum. Hediye edilecek kitaplar Xi Jinping Çin Yönetimi adlı İngilizce versiyon kitapları.
Sayın Hocam, lütfen sahnede kalın, ardından toplu bir fotoğraf alacağız. Efendim, sizi de öne doğru alalım lütfen, bir fotoğraf alacağız. Çok özür diliyorum. Şöyle bir fotoğraf karesi verelim.
好，请三位合影。
Sayın Gürcan, biraz öne alabilir miyiz sizi efendim? Şimdi bir de birlikte de bir fotoğraf verelim. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz efendim.